Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yine acil yayınlarından çok güzel bir logaritma sorusu çözeceğiz. Sert bir logaritma sorusu, onu söyleyeyim. İsterseniz önce bir siz uğraşın. Öncelikle de kanala abone olursanız sevinirim. Denklemini sağlayan uygun şartlardaki x değerlerinin çarpımı nedir? Ben çözüme başlıyorum. Evet, şimdi şu denklem logaritma 3 tabanında x eksi logaritma x tabanında 4, logaritma 2 tabanında 5 var. Şu x tabanında olanları, gerçi x tabanında olan yokmuş. Denklemi sağlayan x değerlerin çarpımını sormuş bize. Şöyle yapabiliriz. Bu 3 tabanında x ile 3 tabanında 7'yi aynı tarafa toplayabiliriz. Şu 4'ü de 2'nin karesi olarak yazabiliriz. Belki biraz denklem düzelir değil mi? Şimdi bu logaritma 3 tabanında x kalsın. Eksi logaritma 3 tabanında 7 yapalım. Eşittir. Diğerlerini de sol tarafa atalım. 2'nin karesi çarpı logaritma 2 tabanında 5. Şimdi burayı bölüm olarak yazabiliriz çıkarmayı. Logaritma 3 tabanında x bölü 7 eşittir. Burada da bakın şu 2 öne çarpım olarak atılır. 2 logaritma 2 tabanında x, logaritma 2 tabanında 5. Pardon, şurası x tabanında 2, yanlış yazdım. Bakın burada ikiler birbirlerini götürebiliyordu. Şu şekilde bir özelliğimiz vardı. Ne oldu yani burası arkadaşlar? 2 logaritma x tabanında 5 eşittir logaritma 3 tabanında x bölü 7. Ama hali hazırda da esasında çok fazla bir şey olmadı değil mi? Yani biraz toparladık olayı ama hadi şu 2'yi de buna 3 olarak atalım. Bu da ne olsun? 25 olsun. Logaritma x tabanında 25. Şimdi ben bunları 10 tabanına çeviriyorum. Nasıl 10 tabanına çeviriyorum? Hani taban değiştirme vardı. Şu sol tarafa yazıyorum. Logaritma 10 tabanında, ki tabanı yazmıyorduk, x bölü 7. Logaritma 10 tabanında 3 eşittir. Sağ tarafı da logaritma 10 tabanında 25 bölü logaritma 10 tabanında x. İçler dışlar çarpımı yapalım. Hatta şurayı çıkarma olarak yazalım önce. Biliyorsunuz bölmeyi çıkarma olarak yazabiliriz. Logaritma x eksi logaritma 7. Sonra da içler dışlar çarpımı yapalım. Logaritma x çarpı logaritma x eksi logaritma 7 eşittir logaritma 3 çarpı logaritma 25. Şimdi düzenliyorum. Logaritma x ile logaritma x'in çarpımı logaritma x'in karesi ama tamamının karesi. Bu x'in karesi değil yani. Bu ikiyi öne atamayız.
Logaritma 7 çarpı logaritma x eksi logaritma 3 çarpı logaritma 25 eşittir 0. Şimdi arkadaşlar bu bir denklem, logaritma x'e bağlı bir denklem ve x değerlerinin çarpımını soruyor. Ben burayı log x ve log x diye çarpanlara ayırıyorum. Bunu nasıl çarpanlara ayıracağım bilemiyorum çünkü log x'i de tam bilmediğimiz için. Ben burayı k ve p diye çarpanlara ayırdığımızı düşünüyorum. Ve bunları sıfıra eşitlersek kökleri buluyoruz biliyorsunuz. Logaritma x k, logaritma x'in de p olduğunu düşünelim. Tabanlar yazılmadığında taban 10'du. Yani x eşittir 10 üzeri k ve x eşittir 10 üzeri p olur. X değerlerinin çarpımı, bunları çarparsak 10 üzeri k artı p olur. Çarpmada üçler toplanır. Bakın bir çarpanlara ayırma işleminde bu ikisinin çarpımı üstteki değeri, toplamı burayı verirdi. Katsayıyı verirdi. Bunun katsayısı da bu. Yani eksi k ile eksi p'nin toplamı eksi log 7. K artı p o zaman logaritma 10 tabanında 7. O zaman k artı p yerine şurada logaritma 10 tabanında 7 yazalım. 7 ile 10 yer değiştirebiliyor biliyorsunuz logaritmada. Dolayısıyla burası ne çıktı arkadaşlar? 7 çıktı. Bence acil yayınlarından çok güzel, süper bir soruydu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.